Merhaba iddaa severler, merhaba canlarım. Yepyeni bir taktik videosuyla karşınızdayım. Hiçbir yerde bulamayacağınız bu taktikle sizler de çok rahat bir şekilde kuponlarınızla kazancınıza kazanç ekleyebileceksiniz. Para kazanmak istemeyen kardeşim varsa bu videoyu hiç seyretmesin. Ama ben para kazanmak istiyorum diyen arkadaşlar da videoyu atlamadan baştan sona kadar çok dikkatli bir şekilde izlesinler ki bu taktiği can kulağıyla dinlesinler ve nasıl olduğunu anlasınlar istiyorum. Peki neymiş bu iddaada altmış saniye kuralı? Gelin sizlere tane tane anlatmaya başlayalım. Evet kardeşlerim, öncelikle taktiğimize geçmeden önce, örnek maçlar üzerinden sizlere anlatmaya geçmeden önce dikkat etmeniz gerekenleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu taktiği kullanabilmeniz için seçmiş olduğunuz maçın maç sonucunun herhangi bir yeri, maç sonucu bir ya da maç sonucu ikinin oranı dokuz oran ve üstünde olmalı. Bunun dışında dikkat etmeniz gereken herhangi bir konu yok. Bunu nasıl yapacağınızı şimdi sizlere örnek maçlarla göstere göstere anlatmaya hemen başlayalım istiyorum. Sıra geldi örnek maçlar üzerinden bu taktiği nasıl yapacağınızı sizlere anlatmaya. Arkadaşlar taktiğimizde sizler için üç maçı ele aldım. Bunlar da iki üç sene önce oynanmış olan maçlar değil. Dün oynanmış üç maç üzerinden bu taktiği sizlere anlatmaya hemen başlayalım istiyorum. Gelin ilk maçla bu taktiği nasıl yapacağınızı, bu taktikle nasıl para kazanacağınızı anlatmaya başlayalım. Evet kardeşlerim, bu taktiği anlatmaya ilk maçımızda hemen başladım. İlk maçımız Galatasaray Konya maçı. Burada ne demiştik arkadaşlar? Dikkat etmemiz gereken tek husus maç sonucu bir ya da maç sonucu ikinin oranı dokuz oran ve üstünde olacak demiştik. Örnek maçımızda gördüğünüz üzere Konyaspor'un oranı on nokta on iki. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu taktiği nasıl ele alacağız? Bunu da sizlere anlatmaya hemen devam edelim.
اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي، كل شي من الدنيا ما بدي. جنو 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 يوم اللي مرق عليا، جنو من بلاد الغربية، عتابه مع المولية.
Evet kardeşlerim, ilk maçımızı dediğimiz gibi oranını yazdık. on nokta on iki oranda bin on iki olarak yazıyoruz. Böldüğümüzde altmışa bölüyoruz ve sonuç olarak bir nokta altmış sekiz oranı bulduk. Peki bu oynanmış maç üzerinde bir nokta altmış sekiz oran var mı? Neye oynamamız gerekiyor? Gelin bunu Galatasaray Konyaspor maçının oranlarını kontrol ederek öğrenelim. Evet kardeşlerim, ilk maçımızda Konyaspor zaten favori değildi ve bu oranı, Konyaspor'un oranını altmışa böldük. Çıkan sonuçta ise bir nokta altmış sekiz oranı bulduk. Peki Galatasaray Konya maçında bir nokta altmış sekiz oran nerede var? Hemen bunu kontrol edelim. Geldiğimizde iddaa diyoruz dostlar ve hemen bir nokta altmış sekiz oranı arıyoruz. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. bir altmış yedi oranı gördük. bir nokta altmış sekiz oranı bulacağız. Bakıyorum dostlar bir nokta altmış sekiz orana. bir nokta altmış sekiz oran var mı bakıyoruz. Evet, arıyorum arkadaşlar, bir nokta altmış sekiz oranı bulmaya çalışacağız. Hala bakıyorum bir nokta altmış sekiz oran var mı diye dostlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar birinci yarı tek çifte çiftin oranı bir nokta altmış sekiz ve bir nokta altmış sekiz oran kazanmış. Bunun dışında başka bir altmış sekiz oran yok. Birinci yarı tek çifte çift bir altmış sekiz ve maç üç bir tamamlanıp çift olmuş, bahis kazanmış. Bu birinci örnek maçımızdı. Hemen ikinci örnek maçımızla devam edelim. Evet güzel insanlar, ilk maçımızı anlattık. Sıra geldi ikinci maçımıza. Bu da dün oynandı arkadaşlar. Napoli Pisa maçında da gördüğünüz üzere Pisa'nın oranı dokuz nokta elli iki. Yani dokuz oranın üzerinde. Gelin ikinci maçta da aynı şekil sistemimizi kullanmaya devam edelim istiyorum.
يسمر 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 يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي، كل شي من الدنيا ما بدي. شنو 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 يوم اللي مرق عليا، شنو من بلاد الغربية، عتابه مع المولية.
İkinci maçımızı ise az evvel zaten sizlerle beraber bölme işlemini yaptık ama dokuz nokta elli iki oran, yani dokuz yüz elli ikiyi altmışa bölüyoruz. Sonuç olarak da bir nokta elli sekiz oranı gördük. Peki Napoli Pisa maçında bir elli sekiz oranlık bir bahis var mı? Bu bahis kazanmış mı? Gelin bunu da hep birlikte öğrenelim. Evet kardeşlerim, sıra geldi ikinci maçımıza. İkinci maçımız Napoli Pisa maçıydı. Çıkan sonuç ise bir nokta elli sekiz orandı. Hemen sizlerle birlikte bu maçta bir elli sekiz oran var mı ve bu oran kazanmış mı hep birlikte kontrol edelim. Şöyle ağır ağır gidiyorum arkadaşlar. bir nokta elli sekiz oranı arıyoruz ve baktığınız gibi birden birin oranının bir nokta elli sekiz olduğunu gördünüz. Yani bir nokta elli sekiz oran kazandı. Bunun dışında da baktığımızda başka bir elli sekiz oran var mı diye kontrol ediyorum. Şu an için görmedim ama yine kontrol etmeye devam edelim. bir elli sekiz oranı gördük dostlar. Ve gördüğünüz üzere bu maçta başka bir nokta elli sekiz oran mevcut değil. Şöyle bakıyorum, sonuna kadar bakalım. bir nokta elli sekiz oran iki yarıda da bir buçuk alt. Hayır, bir elli sekiz oran yine kazanmış. Gördünüz arkadaşlar, bir elli sekiz çıkan oranda da bir elli sekizler kazanmaya devam ediyor. Sizler de bu oranları dediğim gibi dokuz oran ve üstünde olan maçların oranlarını altmış saniye kuralına göre bölerek bu maçların tahminlerini yürütebilir, kuponlarınızda yazabilirsiniz. İkinci maçımızda da bir nokta elli sekiz oranı bulduk. Sıra geldi örnek olarak son maçımıza. Hemen son maçımıza da kısaca bir göz atalım. Ve üçüncü olarak son örnek maçımızda ise Sporting Lisbon Moreirense maçını ele alacağız. Maç sonucu bir ve maç sonucu ikinin oranı dokuz oran ve üstünde olacak demiştik. Moreirense'nin oranının on bir nokta otuz olduğunu gördünüz. Gelin aynı taktiği bu maç üzerinden de uygulayalım ve hangi bahise oynamamız gerektiğini öğrenelim.
اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي، كل شي من الدنيا ما بدي. جنو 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 يوم اللي مرق عليا، جنو من بلاد الغربية، عتابه مع المولية.
Üçüncü örnek maçımızda arkadaşlar dediğimiz gibi on bir nokta otuz oranımız vardı. Az evvel bölme işlemini yaptık ama on bir nokta otuz oranı altmışa böldüğümüzde sonuç olarak bir nokta seksen sekiz oranı görüyoruz. Peki Sporting Lisbon Moreirense maçında bir seksen sekiz oran nerede var ve bu oran kazanmış mı? Gelin hep birlikte sağlamasını yapalım. Evet kardeşlerim, ilk iki maçta aradığımız oranları bulduk ve bahislerin kazandığını gördük. Sıra geldi son maçımıza. Burada ise Sporting Lisbon Moreirense maçında oranı böldüğümüzde bir nokta seksen sekiz oranı bulmuştuk. bir nokta seksen sekiz oran Sporting maçında var mı ve bahis kazanmış mı? Hep birlikte sağlamasını yapalım ve kontrol edelim istiyorum. bir nokta seksen sekiz oranı arıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. bir nokta seksen yedi oran var. Devam ediyorum. bir otuz yedi, bir otuz iki, bir kırk dört, bir on bir, iki doksan dört. Devam ediyorum arkadaşlar. bir nokta yetmiş oran var. bir seksen yedi oranı gördük. Devam ediyorum. bir seksen oranı gördük. bir seksen sekiz oranı arıyoruz arkadaşlar. bir seksen sekiz oranı bulduğumuzda işi bitireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere en çok gol olacak yarı ikinci yarının oranının bir nokta seksen sekiz olduğunu gördünüz ve bahisin kazandığını da gördünüz. Yapmanız gereken bu kadar basit. İddaada altmış saniye kuralını kullanarak sizler de çok güzel kuponlar oluşturup paraya para demezsiniz. Lütfen bu taktiği ciddiye alın ve analiz yaparken de kullanın. Yapmanız gerekenler çok basitti. dokuz oran ve üstünde olan maç sonucu bir ya da maç sonucu iki takımları bulacağız. Bu oranları altmış saniye kuralına göre altmışa böleceğiz. Çıkan oranı ise Maçkolik'te maçın içinde arayacağız. Şu ana kadar sizlerle örnek olarak göstermiş olduğum üç maçın üçünün de tuttuğunu, bahislerin kazandığını gördünüz. Ben sizlere burada yüzlerce örnek verebilirim ama zaten ne anlattığımı sizler de çok rahat bir şekilde anladınız. Analizleri yaparken oranları kontrol et, kuponunu oluştur, yapıştır gitsin. Taktik bu kadar kolay.
Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. YouTube'da böyle bir video hiçbir kanalda paylaşılmadı. Sizlerden ricam lütfen otuz saniyenizi ayırıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece maçları, kuponları ve iddiayla ilgili de hiçbir videoyu kaçırmamış olacaksınız. Videomuza bir like bırakmayı, yoruma nokta dahi olsa koymayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin kazanmasını istiyorum. Bir başka taktik videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي، كل شي من الدنيا ما بدي. جنو جن.